E burada bak Ömer abi ne demiş? E, sikerim belanı Batuhan yazmış. <laughs>
Ne?
Sesin kesildi.
Evet.
Niye şu an ben küfür yiyorum chatte?
Çünkü Halit oradan Batu S G yazdığı için.
Hayır, öyle bir şey yazmadım bu arada.
otuz dört K K sıfır elli yedi. Aracınızı bulunduğu yerden kaldırınız. Abi senin ben amık, ben senin gibi orospu çocuğu görmedim amına koyayım. Ya senin ben var ya feriştanı sikeyim ya. Gavat orospu evladı seni. Seni işte bu siksin. Yavşak aptal orospu çocuğu demiş. Sikmesini istediği kişi de etiketlemiş altına şu. Bunun da böyle durduğuna bakma. Çizim bunlar hep hayali ürün olduğu için bunun vardır en az bir yirmi beş otuzu. <laughs>
Arkadaşlar oyuna başlamadan önce bir şey söyleyeceğim. Bugün bayram biliyorsunuz.
Bayramınız mübarek olsun.
Oyunumuzu aynen bayramımız mübarek olsun. Öncelikle oyunumuzu bir duayla açalım diyorum. Şöyle.
Nasıl ya?
Amin.
Amin. Şimdi kırmızı çıkartırlarsa da göl amına koyayım o zaman.
Ben de koyayım şöyle.
Yeni oyun kursanıza.
Kimdi? Kimdi?
Ne kim kimdi ya? Önünü kapatsana.
Çekin, çekin.
İpin gözüküyor. <laughs> Önünü kapat.
Geldi,
salak salak konuşma Çağrı, ne diyorsun ya?
dokuz olsa daha iyi olur.
Faşistler başladı.
Boş yaptı Sinan. üç tane geldi.
Ezgi'den.
Bak yapacak hiçbir şey yok abi. üç tane geldi.
Sen biraz sırıtıyor musun Çağrı, sesin öyle geldi.
Yo gerçekten neye sırıttım biliyor musun? Yani bunu nasıl açıklayacağımı düşündüğüm için sırıttım yani.
Küfür ederim.
Tamam,
Burada benim verdiğim aynı olmayınca bana güvenmediniz.
Ve melodi.
Abi tek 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 lütfen.
Hepinize hepinize iyi bayramlar diliyorum. B tuşuna basarak gözlerimizi kapayalım.
Kapattık.
Sadece faşistler Hitler değil, faşistler gözlerini açsın ve Hitler yavaşça Remove Blindfold yazısının etrafında mouse'unu sallasın lütfen. Evet, şu anda salladığını düşünüyorum. Kendi önüne çeksin mouse'unu. Faşistler tanıdıysa gözlerini kapasınlar.